Sevgili seyirciler, kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikteyiz. Akciğer kanserindeki tıbbi hataları konuşmaya devam ediyoruz.
Hatalar.
Peki en son, evet.
Şimdi çok mühim bir hata var. Şimdi girelim. Çok mühim hata ne biliyor musunuz? Gene tabii belli bir zümreyi karşımıza alacağız ama maalesef öyle. Akciğer şikayetli olan bu kişiler akciğer filmlerinde, akciğer filmi çekildi, demin anlattık. Akciğer filmi çekildi ve vereme benzer belirtiler var filmde. Hiç diğer tetkiklere gitmeden uzman, doktor, kimse, yani veremle ilgili bütün testleri yapmadan, kanser araştırması yapmadan verem damgası vurarak hastaya verem tedavisi başlamasıdır. Bu en büyük hataların biri, bizim Türkiye'de maalesef çok görülüyor. Bu bir. İkincisi, zatürre teşhisi aynı şekilde belirtiler verdiği için zatürre teşhisi koyarak, zatürre tedavisi verip işte bir ay, 2 ay, 3 ay kontrolde tutarak, her bir ilaçlarını değiştirerek veya arttırarak, azaltarak zatürre tedavisi yaparak kanserli bir hastayı 2-3 ay geciktirmek.
Yani burada ayırıcı tanıyı koymak çok önemli aslında.
Ayırıcı tanı, yani şu var. Bir hafta 10 gün en fazla benim verdiğim mühlet. Doktorlara verdiğim hak, elimde imkan olsa bu hakkı böyle kısıtlarım. Bir hafta 10 gün içerisinde bu teşhisi tam kesinleştirmediysen bu hastayı tedavi edemezsin arkadaşım. Demem lazım. Demesi lazım birilerinin, bizlere. Aksi takdirde hastalar çok zararlı çıkıyor. Yani bir kimseye zatürre tanısı, pnömoni tanısı kondu. İlaçlar yazıldı. Ve bu SGK bunu yapabilir. Buradan bunu öneriyorum. 10 gün içerisinde reçete yazılıyor. 2 defa reçete yazılacak nasılsa.
Evet.
10 gün içerisinde zatürre teşhisini kesinleştirmediyse bir doktor o reçeteyi onaylamaz. Verem teşhisini testlerle, çünkü zatürre testi nasıl gerçekleşecek? Balgam tahlili yapılacak. Balgamda zatürre mikrobu çıkacak. Röntgende buna ait zatürre ile ilgili belirtiler çıkacak. Artı kanser teşhisleri, metotları yapılacak. Kanser olmadığına ait belirtiler çıkacak. Kanser hücresi çıkmayacak. Kanserle ilgili kan tahlilleri müsbet çıkmayacak gibi. Aynı şekilde veremle ilgili belirtiler çıkmayacak. Verem mikrobu çıkmayacak gibi. Ha, bunlar olmadığı takdirde tedaviye devam ediyoruz. Ama bunları yapmadın, sen zatürre dedin. Sen nereden yani %100 nereye biliyorsun ki? Hangimiz %100 bilebilir ki?
Evet.
Onun için bunu yapılmıyor. Bizim memlekette en çok işlenen hata. Hatta zatürre ve akciğer veremi teşhisi konarak hastaların çoğu 2 ay, 3 ay, 4 ay tedavide kalıyorlar. Bir geliyorlar kanser kocaman olmuş, işten geçmiş. Tabii oldu. Geç evre.
Şimdi tabii birçok izleyici de izlerken biraz aslında tedirgin olacaktır. Şimdi hani böyle bir durum var, ne yapalım? Peki şunu soracağım.
Ne yapacak?
İkinci bir doktora mı gidelim?
Evet. Şimdi bu hiç kimse gocunmasın. Ben gocunmuyorsam başkası da gocunmasın.
Bakın şimdi ilimde son yok. İlimde son olmadığına göre hele hele tıp gibi bir ilimde değişkenlik çok fazla.
Evet.
Bugün şu belirti çıkar, yarın başka bir belirti eklenerek o belirti ve yarınki belirtiyle beraber başka bir hastalık belirtisi çıkar. Onun için mutlaka mutlaka ikinci ve üçüncü fikre gidilsin. Ama bu şöyle gidilmesin. Bakın yine altını çizerim. Bu güzel bir soruydu. Çünkü hatalar hem böyle oluyor. İşte hata onun için konuştuğu programda. Bir doktora gidiliyor. 2-3 ay onunla gidiliyor. Sonra bakılıyor ki hastalık iyileşmiyor, hasta kendini iyi hissetmiyor, şu veya bu şekilde. Sonra hadi bir doktor değiştiriliyor. Bunun bir anlamı yok. Bu zaten olayı da. Hadi ona gitti. Bir 2-3 ayda o deleniyor. Gitti mi 6 ay?
Ondan sonra zaten kanser başladıysa büyümüş oluyor.
Ondan sonra zaten bir doktor değişecekse eğer fikirde bir soru işareti varsa, soru işareti olmasa bile ne olacak? Yani doktor, doktor zaten şu var.
En azından ikinci bir doktora gösterilmiş olsun.
Hastalara esasında bu iş düşmemesi lazım. Doktor doktorla konsültasyon yapabilmeli. Buna açık olmalı. Yani eğer kendinden eminse bir doktor, başka bir doktorla tartışabilmeli. Filmi tartışsın, hastayı tartışsın. Ha şöyledir böyledir. Ona göre tedavi yürüsünler. Bu yapılmadığı müddetçe tek doktorla kalmayalım.
Onun için tek doktorla kalmayalım diyorsunuz. Peki devam edelim Aykut Bey hattımızda.
Evet.
Aykut Bey hoş geldiniz.
Hayırlı günler, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Buyurun dinliyoruz sizi.
Şimdi ben hocama bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Ben 60 yaşındayım. Kronik akciğer hastasıyım. KOAH hastasıyım. Sigarayı bıraktım.
Gençsiniz daha.
Sigara içmiyorum.
Daha gençsiniz. Gençsiniz daha, duydunuz mu beni?
Alo.
Gençsiniz daha diyorum 60 yaşında.
Evet, sigarayı bıraktım.
Tabii, evet.
Fakat bu son zamanlarda hocam balgamı biraz fazla çıkartıyorum.
Hı.
Bu balgam çıkartmanın bir şeysi var mı?
Kaç sene, ne kadar oldu sigarayı bırakalı?
Aşağı yukarı bir 4-5 ay oldu hocam.
4, daha çok erken. Bir yıl boyunca balgamı çok çıkarmanız zaten iyi bir şey. Yani bütün o akciğerlerde dolu olan hava yolları, hava kesicikleri boşalacak.
İyi bir şey.
Hatta balgamı boşaltacak şuruplar vesaire de kullanın.
Evet.
Yumuşatıcı şuruplar kullanın.
Evet.
Bir de en önemli şey şunu yapın.
Evet.
Jimnastik yapın, yürüyüş yapın.
Evet hocam.
Nefes jimnastiği yapın. Ve size tavsiye edeceğim en güzel şey çocuk balonları şişirin.
Çocuk balonu.
Balon şişirin, indirin, gene şişirin. Nefes yollarınız yani küçülmüş akciğer kapasitenizi arttırın.
Bir de şey hocam, affedersiniz.
Zaten bir seneye kadar balgamınız azalacaktır. Estağfurullah.
Affedersiniz. Bir de devamlı ilaç kullanıyorum. Nebulizatör cihazım var.
Koadan dolayı onları kullanacaksınız. Bir çaresi yok.
Onları kullanacağım.
Onları kullanacaksınız, evet.
Bir de bu nefes şeysi nasıl oluyor? Nefes dediniz açmak için ne yapmam lazım?
Hı. Açmak için sadece balon şişir, jimnastik yap. Nefes jimnastiği.
Sadece balon için.
Balon şişir, göreceksiniz ki en iyi, dünyadaki en iyi aletten daha iyi bir yoldur.
Peki hocam.
Tamam.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Aykut Bey çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hayırlı
İyi günler.
Sağ ol,
Sağ olun.
yayınlar dilerim.
Çok
teşekkür ederim.
İyi günler.
teşekkür ederiz. Sağ olun. Size de iyi günler. Nesrin Hanım hattımızda. Nesrin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Buyurun dinliyoruz sizi.
Doktor Bey, bir sorum olacaktı.
Tabii.
Buyurun.
Az önce ağrılardan filan söz etti. Ben kaçırdım diğer telefona bakayım derken. Doktor Bey, benim Ense kökü derler biliyorsunuz. Onun hemen dört parmak altı, sağlı sollu çok,
Neresi? Neresi?
Ense kökünün dört parmak altı.
Ense kökünün dört parmak aşağısı. Evet.
evet.
Hı.
Sağlı sollu oraları çok yoğun ağrıyor. Ben de doktora gitme özürlüyümdür biraz.
Evet.
Her derdime kendim derman olayım diye.
Evet.
Sağlıklı, şifalı bitkiler, otlar.
Kendiniz derman oluyor musunuz bari? <laughs> Oluyorsanız gitmeyin zaten, bize gelmenin bir anlamı yok.
<laughs>
Keşke olsanız yani. <laughs> Evet. Peki.
Oluyorum, sağlıklıyım, çapa yapıyorum yani.
Kaç yaşındasınız? Bayanlara yaş sorulur. Sorulmaz demeyin, sorulur. Doktor sorar. Kaç yaşındasınız?
Yandan 29, önden 60. <laughs>
60 ile 20'yi topluyor muyum, çıkarıyor muyum?
60 toplam 60.
Toplum 60. Şimdi sigara var mı?
Çok güzel, yandan 29.
Sigara var mı?
Sigara vardı. Çok şükür onu kendimle mücadele ettim ve çoktan bıraktım.
Hı. Kaç sene içtiniz? Ne kadar oldu bırakalı?
Valla 3 yıl oldu bırakalı.
Kaç sene içtiniz?
20 yıl içtim.
20 yıl. Peki hiç son zamanda bir akciğer filmi çekildi mi?
Akciğer filmim çekildi, bir nefes darlığı gibi bir şey yaşadım.
Evet.
Ben ahşap villada oturuyorum.
Tamam.
Ahşap evden kaynaklanan bir şey mi acaba diye düşündüm. Bu nefes darlığı hiç olmazdı bende böyle bir şey.
Siz düşündünüz.
Evet, ben öyle düşündüm.
Güzel, evet.
Ondan sonra doktora gittim, göğüs hastalıkları doktoruna.
Hı. He.
Doktor hanım da dedi ki, Nesrin Hanım, siz sigara içmişsiniz zamanında dedi.
Hı. Evet.
Evet içtim dedim. Bu var, başka bir şey yok dedi.
Akciğer filmi çekildi mi, çekilmedi mi?
Çekildi çekildi.
Orada bir şey, herhangi bir şey göze çarpan bir şey oldu mu?
Ay, küçük bir şey var, yani sigara içmekten kaynaklanan bir şeyiniz var dedi.
Ne? Neymiş o küçük bir şey nedir?
Başka bir şeyiniz yok dedi.
Küçük sinek hemen mide bulandırıyor da nedir? Küçük ne?
Onu söylemedi. Yani sigortayı biliyorsunuz.
Ama önemli. Peki ne kadar oldu bu film çekileli, doktora gideli?
6 ay falan oldu.
Peki siz hiç merak etmiyor musunuz Allah aşkına? Küçük bir şey var dendi ve siz 6 aydır unuttunuz bunu, öyle mi?
Evet.
Niye? Niye?
Vallahi ne bileyim yani işte güvensizlik var.
İşte tamam işte onun için lütfen yani bu bugün milat olsun.
Ben söyleyeyim, kötü bir şey değildir diye bıraktı Nesrin Hanım.
Yarından tez yok. Ama aynısına ama başkasına bir akciğer uzmanına tekrar gidin.
Evet.
Bu sefer akciğer tomografisi çekilecek size. Çünkü akciğer filmi işi bitmiş. O çekilmiş.
Anladım.
Akciğer tomografisi çektirin. O küçük bir şey veyahut da küçücük bir şey neyse tomografide var mı yok mu ortaya çıksın. Ne olduğu anlaşılsın. Ondan sonra yaşamınıza devam edin. Olur mu?
Anladım. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Kolay gelsin.
Nesrin Hanım çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Lafınızı da çok beğendim. Önden 29, yandan 29, önden 60.
Evet, kullanabiliriz onu değil mi?
Çok başarılıydı.
Ama doktor beye bir şey söyleyeceğim.
Yani
Tabii.
Mesela balon şişirin falan demiştiniz ya biraz önce.
Evet.
Balon mesela size bu sorunun cevabını verebilmek için az önce nefesimi tuttum. Nefes çalışmaları da yapıyorum ben.
He.
Nefesimi tuttum. 50'ye kadar saydım.
Evet.
Sonra bıraktım.
Tamam.
Böyle de bir şey yapabiliyorum.
Tabii yapın, onları devam edin. Nefes jimnastiğine devam etmek her sigara içenin boynunun borcu zaten.
Boynumun borcu.
Boynuma onu yapın, devam edin ama hemen bir akciğer tomografisi yaptırıp onu iyi akciğer uzmanlarına gösterin lütfen. Tamam mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Nesrin Hanım çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
İyi günler dileyelim size.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hayırlı günler. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ olun. Çok teşekkürler size de.
Sağ ol.